Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İş Bankası mobil uygulamamızdan telefon numaramızı nasıl güncelleyebiliriz, yani telefon numaramızı nasıl değiştirebiliriz, bütün detaylarıyla uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bunun için hiç şubeye, bankaya falan gitmenize gerek yok. İş Bankası mobil uygulamasından telefon numaramızı kolaylıkla değiştirebiliyoruz. Öncelikle İşcep uygulamamızı indiriyoruz. İndirdikten hemen sonra bakın sağ alt köşede daha fazlası seçeneği var. üç nokta var. Hemen şu daha fazlası seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda en ilk sıradaki güvenlik ve ayarlar seçeneğine basacağız arkadaşlar. Hemen güvenlikle ayarlara basıyorum. Bakın hemen en altta telefon numarası güncelleme var. Hemen telefon numarası güncellemeye basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar İş Bankası'na kayıtlı olan T C kimlik numaramızı girip en aşağıdan devam yapacağız. Ben hemen girip devam yapıyorum. T C kimlik numaramı yazıp devam yaptıktan hemen sonra arkadaşlar benden kimlik doğrulama istiyor. Burada arkadaşlar N F C ile kimlik kartımızı e, taratıyoruz. Telefonunuzda N F C özelliği yoksa arkadaşlar bu işlemi yapamazsınız. Telefonunuzda N F C özelliği olması lazım. N F C özelliği varsa ve bu kimlik taratmayı yapamıyorsanız e, kanalımızda N F C ile kimlik taratma nasıl yapılır videosu mevcut. İzleyebilirsiniz. Oradan izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zaten kimliğimizi tarattıktan sonra yeni telefon numaramızı girip e, onaylayıp arkadaşlar e, telefon numaramızı değiştirmiş oluyoruz. E, telefon numaramızı güncellemiş oluyoruz. İş Bankası'ndan e, telefon numaramızı bu şekilde güncelleyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.